on üç Ağustos iki bin yirmi dört Real Madrid ve Barcelona karşı karşıya geliyor. Takımları belirlemek üzere oyuncular sahada, sahanın ortasında ve takımlar belli olacak.
Üzüleceksin be.
Cami futbolu.
Evet. Sol tarafta Real Madrid, sağ tarafta Barcelona. İlk elemanı Barcelona seçiyor. Evet.
Yiğit Ali. Emir.
Yağız.
Onur oynuyor musun sen?
Berat bu tarafa.
Hakemim ben.
Tamam.
Hadi hadi.
Evet, beşte biter.
Hocam İstiklal Marşı.
Karşılaşma başlayacak.
Hocam İstiklal Marşı. İstiklal Marşı. Hadi hadi İstiklal Marşı. Top nerede?
İs- İspanyolların İstiklal Marşı'nı bilmiyorsunuz.
Hocam
Hala Madrid. Hala Madrid. Hala Madrid.
Hocam ben hakemim.
Koy ortaya.
Hocam ayıptır ya.
Oğlum başlıyoruz. Koy ortaya.
Hala Madrid.
Hocam Kaleci Berat.
Evet. Topa bu taraf başlıyor. Evet. Real Madrid'in vuruşuyla başlayacak oyun. Real Madrid vurdu, oyunculardan döndü. Evet. Çetin bir mücadele olacak gibi duruyor. Real Madrid atakta. Top taça çıktı.
Kanka dalamazsın.
Top taça çıktı.
Ena.
Güzel pas. Aferin valla. Atsaydım gol olacaktı. Beşik. Ya Yağız koşsana.
Şşt.
Şey yapmadım.
Devam.
Onu oldu da çok sakatlamadım.
Real Madrid oyuna başlayacak. Pas verecek adam arıyor. Real Madrid bulamıyor.
Hocam ne yapıyor?
Vuruşla başlayacak. Gol! Top ağlarda. Real Madrid bir sıfır öne geçiyor. Duran toptan golü buluyor. Barcelona hızlı bir şekilde başladı hemen ama top sonuçsuz kaldı. Real Madrid atakta. Vurdu, şut, out. Kaleci kurtardı Real Madrid.
Oyun olmadı. Hadi ya.
Barcelona, Barcelona cılız ataklar yapıyor ama gol bulamıyor. Real Madrid topa hakim.
Ya yürü. Yağız dal dal kay kay. Yeter.
Bana at bir kere de ya.
Yağız nasıl kayıyorsan öyle kay. Çok güzel.
Evet. Barcelona savunmada.
Pas! Ver! Ya kendini oynama.
Barca vurdu, gol oldu. Evet, bir bir durum.
on beş kişi var.
Lan dur.
Durum bir bir.
Ay.
Ya hep, ya sen sadece sen mi yapıyorsun ya?
Evet.
Bir de oynuyorsun.
Ya sadece sen mi oynuyorsun Allah Allah?
Real Madrid çok sert giriyor. Şık bir vuruş ama bir şey olmadı. Fo.
İyi hocam, iyi iyi.
Ya.
Emir zaten sen bana vurdun. Bana faul gerek. Oğlum bana benim hocam ayağım.
Real atağa çıkıyor.
Aslan.
Hocam benim.
Çalımlar üst üste ama sonucu gelmiyor.
Ver oğlum ne yapıyorsun?
Barca başladı. Kaleciye döndüler.
Of!
Bir şey yok, bir şey yok. Devam.
Ya. Ya. Atacaktım golü.
Bas.
Barça başlayacak.
Mustafa
Bas bas bas.
Ya hocam ben yok. Pas bana. Hocam çıksınlar. O kadar oğlum.
Hocam.
Çıksınlar çıksınlar. Çıkın bari.
Tamam çık.
Pas pas.
Çık.
Geri pas. Al ya. Ya yes ya. Ne yapıyorsun? Adamına bağırma. Lan sen de. Ne oluyor oğlum?
Kanka bana pas at.
Git. Vur. Hay.
Son anda Emir.
Barça kalecisi tuttu. Evet, Barça kalecisi başlıyor.
Arkanda.
Çetin bir mücadele oluyor.
Uy.
Berabere. Evet, şut geldi ama top out'a çıktı.
Hocam. Ya. Avuç. Avuç. Avuç avuç kullan.
Senin
Out'ta gol olmaz. Sarı kart. Out'ta gol olmaz.
Onur.
Sarı kart yedi.
Olur olur.
Siz attınız ya.
Berat oyuncu. Sarı kart yedi.
Evet, başla.
O zaman Emir bak.
Ha?
Düdük geldi.
Önümü kapalı yeter. Önümü kapalı.
Geldi mi?
Önümü kapalı.
Haydi.
Ben niye başladım? Oy. Çok son anda kaldım.
Abi burama geldi ya.
Ya.
Zübeyde Zübeyde. Yok yok oğlum.
İşte göremiyorum Berat.
Ah. Oh. Tamam iyiyiz iyiyiz. Oh.
Tehlikeli bir atak. Real Madrid'in bugün şutları çok etkisiz.
Gol değil mi?
Gol var hocam.
Ne faulü?
Çocuğun ayağını.
Devam.
Çocuğun ayağını.
Barcelona.
Yok bu çok. Bu ayağım fena acıyor oğlum.
Evet.
Ayağım fena acıyor. Yürü! Tamam tamam sıkıntı yok. Sıkıntı var oğlum. Adam topu. Aha! Aha! Çabuk çabuk çabuk. Oğlum ya çok kötü başlattım. Yes! Ya yes! Ay! Yukarıdan vursaydım gol olurdu.
İki bir.
Barça golü buldu.
Daha yeni başlıyoruz. Hocam maç kaçta bitiyor?
Üçte.
Ama hocam hani beşti ya? Adam.
Barça kalecisi kurtardı.
İşte gel.
Berat.
Ne? Sen de Zübeyir'e.
Gol yok, gol yok.
Pas pas. Yukarı gel. Yukarı. Yukarı. Çabuk çabuk.
Son sayı. Evet. Evet arkadaşlar, son sayı.
Hocam. Hazır.
Kim alırsa kazanacak.
Ver yukarı.
Atan
Top nerede lan?
kaç kaçtı lan?
Lan nerede? Helal Yağız.
üç, ay, üç, iki, bir.
Oynayız.
Barça yeniyor değil mi?
iki bir.
Oy. Allah. Gözü bak, kaşına bak. Benim aslında arkadaş olma.
iki bir önde. O geliyor. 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 Gol mü geliyor?
Kadar kurtaracağım ben. Ya oğlum.
Gelmiyor.
Vur.
Gol mü geliyor?
Hayır. Sen de topu.
Real kurtardı.
Gelmiyor.
Birazcık adam, adam akıllı oyna.
Zibir Emirkan.
Dan.
Emirkan oyuncusu şu anda gidiyor. Gidiyor. Gidiyor Emirkan.
Ver.
Üzeyir aldı. Emirkan da. Emirkan. Gol mü? Hayır. Berat. Berat kaleci alıyor.
Koş koş koş.
Zibir gitti. Emirkan aldı.
Bir.
Emirkan aldı. Gol mü? Sıkı bir vuruş. Emirkan yorulmuş gibi görünüyor ama hala.
Evet. El el el. Hocam ben. Penaltı mı? Hayır, ne penaltısı?
El el dışarıdan dışarıdan.
E? Hocam ben şurada ya.
Dışarıdan oradan kullan.
Hocam kimden? Tut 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 tut. Vur.
Evet, duran top şansı. Barça kullanacak.
Evet. Üzeyir oyuncusu vuruyor.
Üzeyir topunun başında.
Vurdu. Gol olmadı.
Afganların Messi'si.
Oh! Oh!
Gol yok.
Zübeyir'e çok kötü vurdu. Sal Emir ya. Zaten biz yaptığımız şey.
Hocam ya Allah aşkına hocam.
Hocam.
Ne sen bana çarpıyorsun?
Hocam oraya diyoruz ya, anlamıyorsun.
Evet bak.
He?
Sen ne yapıyorsun? Fiziğini koyuyorsun işte.
Ben video çekememekten biraz göremiyorum.
Uş. Hocam videodan izleyin o zaman.
Vurdu. Kaç kaç?
Ne?
iki bir mi daha?
Hocam o zaman videoyu çekmediniz.
Gol mü oldu?
Değil değil. Hocam siz nereye çekiyorsunuz?
Ha, iki bir.
Düş, topu dolabı düşüreceğiniz, dolabı kıracağınız.
Ayağımı söylüyorum.
Üzeyir aldı.
Hocam hep kaleye dönüyorlar ama olmaz ki. Tamam bir şey olmaz. At at at.
Ya at şunu ya. <laughs> Ne yapayım oğlum? Uzaklaştırdım da. Uzaklaştırdım. O ayağıma bastı.
Basıyor.
Emir sen ne yapıyorsun?
Aslında bizim dört tane gol kullanmamız lazım da. Daha oğlum uzaklaş.
Eren bak. Nerede?
Gözün.
Emir.
Allah'ım hadi gol.
Eliyle gerçekten oğlum.
Hadi.
İnşallah gol olur.
İnşallah gol.
Çıktı çıktı. Emir çıktı lan.
Hocam videoyu çekerken izleyin siz de ya.
Ben topu attım. Ver ver.
Ama siz de her şeye kızıyorsunuz.
Oğlum versene. Altı kullanırım oğlum.
Evet abi ne diyorsun? E bu çocuk aptal değil.
Ya sana demiyorum ki. Kime dedin sen onu? Hadi vur.
Başka birisine.
Sen ne yapıyorsun?
Haydi.
Diğer oyuncusu attı. Gol!
Real golü buluyor. Gol, gol, gol. iki iki.
Gol, gol, gol!
Gol.
Sar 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 sar.
İki iki. Dört.
Afganların Messi'si aldı topu. Üzeyir. Afganların Messi'si Üzeyir.
Aptalların Messi'si.
Bizde
Real Madrid. Burada da Türklerin Messi'si.
birisi gol atarsa gol olacak. Sinop'un Messi'si. Kaçıyor. İşte.
Aa!
E bu çocuğa bu çocuk aptal.
Düşündüler onu. Kalkın ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor?
Şimdi şu an e, bu çocuk aptaldır.
Ya oğlum dolu yerli ya. Allah.
Gerizekalıdır.
Evet, şut geldi.
Son anda.
Barça.
Oğlum ne yapıyorsunuz açı?
Sessiz olun arkadaşlar.
Oh. Bir tane
Dın dın dın.
Saçmalama.
Sarı kart.
Yağız kötü gözüküyor.
Her şey sarı kart. Hocam durun.
Gol! Gol. Şaka şaka. Değil lan.
Her şeyde sarı kart.
Sarı kart niteliği.
Sarı kart sarı kart.
Kanka diyor yürü git lan. Dil lan deme.
Hocam maçı durdurun. Ayağım fena acıyor.
Bir tuttum arkamı ne sarı. Değil lan demeyecek.
O son.
Gol bu.
Abi. Emir.
Ah.
Aa, hocam yok bir şey.
Aa, sıkıştırıyor.
Hocam yok bir şey.
Yok yok.
Ya bir şey yok. Ya ay
Topa faul. Barça kullanacak. Barça kullanacak.
Ya hocam ya.
hocam birazcık şuradan kalın.
Ya dört kişiler hocam ya.
Siz? Siz de dört kişisiniz.
Doğru.
Ama biz biraz üç kişi kaldık sanırım.
Berat da var.
Hocam fena.
Ya benim suçum yok valla.
Yağız sakatlandı.
Ya Yağız gelsene.
Evet hocam biz üç kişi kaldık.
Altı mı girdi?
Hocam hocam.
Kapalı kapalı.
Hocam.
Kapalı kapalı. Hocam ben